Merhaba, hoş geldiniz Öznur'un mutfağına. Bugün bir tane kerevizim vardı, onu yemek yapacağım. Kereviz yemeği. Etli olarak kereviz yemeği yapacağım. Terbiyeli değil. Kereviz yemeğimin malzemeleri: üç yüz gram kadar kuşbaşı etim var, dana etim. iki tane orta boy patatesim var, bir tane havucum var, bir tane soğanım var, bir kaşık salçam var, yarım bardak zeytinyağım var. Bir tane küçük boy çünkü kerevizim çok büyük değildi. O kalmıştı. Biraz pul biber aldım, biraz da tuz aldım. Tenceremin o altını yakmıştım ben. Önce etimi koyup kavuruyorum. Isıttım ben tenceremi. Kavurdum etimi. Yarım bardak zeytinyağını bırakıyorum. Üzerine bir tane doğradığım soğanı bırakıyorum. Bunlarla iyice kavuruyorum. Tekrar. Soğanımız kavrulmadan havucumuzu da atıyorum. Hepsini bir soteleyeceğim. Biraz yumuşak olsun diye havucu biraz soteleyeceğim. Çok sert pişmiyor çünkü. Kaynadı süt.
Kaynadıktan sonra at içine.
Şimdi salçasını atıyorum. Bayağı kavurdum ben. Bununla da bir iki dakika kavuruyorum. Kerevizini atıyorum üzerine. Limonlu su da beklettim ben kardeşlerim. Bir de onu söyleyeyim. Yarım limon sıktım suyuna. Kararmasın diye. Un atmadım ama suyuna. Un da atılıyor ama atmadım ben. Patatesini de koyuyorum. Pul biberini, tuzunu atıyorum. Tuzu çok koymadım ben. Benim salçam tuzlu çünkü köy salçası. Bir buçuk bardak su ilave ediyorum. Üstünü basana kadar, çok fazla değil. Şöyle üç bardak kadar su koydum. Yemeğinizin üstü suyu hafif basana kadar koyun. Hepsini de koydum. Şimdi üzerini kapatıyorum. on beş yirmi dakika kısık ateşte, çok ha, e, yüksek ateşte değil, normal ateşte pişiriyorum.
Yemeğim pişti. Altını kapatıyorum. beş dakikada böyle dinlendireceğim. Fazla değil. Şöyle bakın. Kardeşlerim, yemeğim böyle oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.